Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Bugün valla aldık videosu olmadan sattık videosunu çekiyoruz arkadaşlar. İnanın artık yetişmekte güçlük çekiyorum. Hele bazen bu piyasanın hızlı artacağı zamanların öncesindeki takipçilerimizin daha çok araba alma isteği üzerine böyle arabaları hemen alıyorum, yapıyorum, derliyorum, topluyorum ve sizlere iletiyorum. Bu arabanın aldık videosunu çekemedik. Aslında zaten iki gün oldu alalı. Aldığımız arabayı hemen bir kontrollerini yaptırdık, temizliğini yaptırdık. Çünkü daha aldığımız gün daha arabayı görmeden takipçimizin biri bizden aracı istedi. Bayağı hiç fotoğrafı olmadan, temizlenmeden sadece bir görüntülü konuşmayla bu aracı kendisine yazdık. Şimdi de yolda geliyor, şehir dışından geliyor. Bu arabayı alıp gidecek. Bunun öncesinde hemen hızlıca bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu araçta şimdi durum nedir ne değildir? Önce araçtan bir bahsedeyim. bir sekiz i motor var arkadaşlar. Yani bildiğimiz o zetec teknolojisinin geldiği son nokta olan Focus'larda kullanılan i motora sahip arkadaşlar. Bunlar sıralı sistem L P G'si olan dört nokta enjeksiyonlu yeni nesil motorlar. Hemen motorunu açarak da başlamak istiyorum. Evet dostlar, aracımızın motoru bu şekilde. Gördüğünüz gibi ne E F'yi ne C F'yi. Bunlar E F'yi ikinci nesil olarak geçen Focus'ta çıkan birebir sıralı L P G'ye sahip olan motorlarımız arkadaşlar. Aralarındaki en güçlü motor zaten bu. O yüzden aralarındaki en çok kıymetli olan, en çok değerli olan, en çok paraya eden motor da bu arkadaşlar. Bunun üzerine daha güçlüsü yok zaten. Focus'larda da keza aynı şekilde. Onlarda da çıkan bir sekiz en güçlü motor bu arkadaşlar. Arabamızın genel aksamından dışından bahsedeyim. Ufak tefek tıklamalar şunlar bunlar olmuş ama genel aksamına baktığımız zaman motor içi de gayet temiz ve düzgün. Kulelerinde olsun, kılıç saclarında olsun, daha iç kısımlarında olsun vesaire kesinlikle bir şey olmamış arkadaşlar. Hepsi orijinalliğini koruyor. Aracımızın genel aksamı zaten çok temiz, düzgün. Artılarından vesaire de bahsedeceğim zaten. Şimdi bunu kapatıyorum. Aracımızın en büyük artısı olan Ghia pakete özgün sunroofumuz var arkadaşlar. Bu araçta bu sunroof, yani tutup da bu kadar uygun fiyatlı bir araba alıp üstündeki camın, sunroof'un keyfini yaşamak bambaşka. Sunroof benim zaten çok sevdiğim özelliklerden birisidir arkadaşlar. Bu kadar eski model de olsa, bu kadar ucuz da olsa sunroof'u olması benim için en büyük artı. Sonrasında motorunun bu kadar üst segment bir motora sahip olması benim için en büyük artılardan biri. Ve vazgeçilmez bir artım daha var. Biliyorsunuz ki koltuk döşemeleri. Eğer döşeme orijinal ve gerçekten temiz, düzgünse benim için çok kıymetli arkadaşlar. Döşemelere kılıf taktıktan sonra biliyorsunuz bende birazcık değer kaybına uğruyor araç. Benim gözümde diyeyim en azından. Sonrasında devam etmem gerekirse orijinal jantlarımız var arkadaşlar. Jantlarımız hiç bozulmamış. Kışlık lastiklerimiz üzerinde. Onlar da hiç fena değil arkadaşlar. Gayet temiz, düzgün kışlık lastikleri de mevcut aracın üzerinde. Aracın genel aksamına sağına soluna baktığınız zaman cam filmleri falan yeni yapılmış. İçinde de yeni yapılan birkaç şey var. Onlardan da bahsedeceğim. Gayet temiz ve düzgün arkadaşlar. Zaten Euroback modelimiz sedan değil, Euroback. Gördüğünüz gibi arkası daha Kısa arkadaşlar bunlar da. Aracın genel aksamı bu şekilde. Biz üzerine neler yaptık? Birkaç tane rutuş işi vardı. O rutuşları tamamladık. Hemen yıkadık, temizledik. Büyük bir boya korumadır, pasta ciladır, şudur budur. O işlemlere giremedik. Çünkü günübirlik satıldı diyebileceğimiz bir araç. Artık yetişmekte gerçekten zorluk çekiyorum. Muhtemelen böyle giderse de yanıma birilerine ihtiyacım olacak. Onu da böylelikle bir duyurmuş olayım. Yarın öbür gün videolarda birilerini daha yanımda görmeye başlarsanız bilin ki artık yetişemediğim için yanıma ek birileri çıkmıştır arkadaşlar. Çünkü inanın yetişme konusunda büyük problemler yaşıyorum. Aracımızın bu tarafı da keza aynı şekilde ufak tefek çiziklerin haricinde, o da bu model yılına bakarsak herhangi bir sorun, sıkıntı yok arkadaşlar. İşte bizde kalsaydı belki stopu daha değişebilirdi. Arka stopta işte orada bir görüntü bozukluğu var. Bu çiziklerin üzerine daha da işte birkaç sefer daha rutuş giderici kullanıp üstüne tekrar bir çelik rutuş yaptırıp tekrar pastacılığa, boya koruma girip hani belki onlardan da birçoğunu daha alabilirdik. Ama nasip, bu da böyle gitmiş olacak. Şöyle hemen bagajını da bir açayım arkadaşlar. Bagaj içinde göstereyim, kabulu göstereyim. Bagaj içini göstereyim, sonra araç içine gireceğiz zaten. Şöyle içeriden açmamız çalışıyor arkadaşlar. Onda hiçbir sıkıntımız yok. Bagajımızı kaldırıyorum. Geniş ve büyük bir bagajımız mevcut arkadaşlar. Şöyle gelelim, bunu da gösterelim. Aracımızın üç tane hoparlörü var. Burada iki de önde var. beş hoparlör yapıyor ve sesi gayet temiz, düzgün alıyor. Artı bir de double tape var. İçine geçince onu da göstereceğim. Double tape olması da ekstra bir artı tabii ki. Video oynatma özelliğine de sahip arkadaşlar. Double tape'imiz o yönde gayet güzel. Stetmesi de arkadaşlar bu araçla birlikte gelmişti. Simit tüp olan araçların çoğunda stetme gelmiyor arkadaşlar ama bunun içinde stetmesi vardı. Onu da alacak abimize vereceğiz. Muhtemelen bu stetmeyi buradan çıkartacak. Bagajını daha geniş, daha rahat, daha ferah bir şekilde kullanacak. Aziz Allah diyelim. Ezan başladı arkadaşlar. Videoya biraz bir ara verelim. Ezan bitsin, ondan sonra devam edelim. Evet dostlar, stetmesinden falan bahsetmiştik ezandan öncesinde. Stetmesi falan da dediğim gibi duruyor. Aracın üzerinde geldiği için ben de onu bir temizledim, parlattım. Oraya tertemizce koydum. Onu artık abimiz ister bagajında gezdirir, ister başka bir yere koyar, genişçe bagajını kullanır. Şimdi bu tarafına geçiyorum. Bu araba dün temizlendi tabii ama üstünde Ankara biliyorsunuz toz çamur sürekli yağdığı için Ankara'ya maalesef ki birazcık da camları falan kirlenmeye başlamış durumda. Artık yapacak bir şey yok ona da. Hemen gidecek çünkü abimiz de gelmiş. Şu an açtı de bindi, bu tarafa doğru geliyor. Ona verip göndereceğiz. Durumumuz bu arkadaşlar. Aracımızın genel aksamı dışı her tarafından gördünüz. Artılarını saydık. Şimdi bir içine doğru geçelim. İçini de görelim. Sonrasında zaten bir kullanımı vesairesi, sesi soluğu, marşı, çalışması nasıl onlardan da bahsedeceğiz. Hemen bu taraftan bir yanaşalım. Evet dostlar, kapı reflektörlerine kadar çalışıyor hala. Bu kıymetli bir şey. Direksiyonumuz güzel. Şöyle güzel de bir kaplama işlemi yapılmış arkadaşlar. O da gayet hoş ve düzgün duruyor. Benim asıl hoşuma giden mevzu ise gördüğünüz üzere bu koltuklar arkadaşlar. Koltukların orijinal döşemesi. Öyle çok aman aman bir yıpranma vesaire de söz konusu değil. Göğsümüz kez daha aynı şekilde. Bakın arkadaşlar tertemiz duruyor. Double tape'imiz yine keza aynı şekilde orta konsolumuz buralarda bu şekilde duruyor. Tavanını falan da göstereyim. Bakın arkadaşlar güneşlikleri vesaire gayet temiz ve düzgün. Onlarda falan da herhangi bir sorun problem söz konusu değil arkadaşlar. Keza aynı şekilde sunroof'unda şu an arkası açık. Perdesi kimisinin pis olur. Bak perdede de hiçbir şey yok arkadaşlar. Perdesi de gayet temiz ve düzgün. Aracın şöyle arkasını bir göstermem gerekirse arka pandizotu gayet yerli yerinde, temiz düzgün arkadaşlar. Şöyle koltuklarını göstereyim. Koltukları keza aynı şekilde tertemiz. Şöyle bir de arkaya doğru geçelim. Evet dostlar, şöyle arka koltukları da buradan da göstereyim. Orta konsolumuz, koltuklarımızın arkası hepsi yerli yerinde ve tertemiz duruyor. Şöyle göğsümüzü vesaire de tekrar bir gösterelim. Herhangi bir kırık, dökük, yıkık hiçbir şey yok arkadaşlar. Hepsi yerli yerinde ve tertemiz. Evet dostlar, içini de gördünüz. Şimdi hadi gelin bir de sürüşe geçelim. Nasılmış sesi, soluğu, ilk marşı, çalışması, ses sistemi vesaire, bir de onlara bakalım. Haydi gidelim. Evet dostlar, içerisine geçtik aracımızın. Hemen şöyle bir e, ilk marşını yapalım. Bir sesini duyalım arkadaşlar. Çalışması gayet temiz, düzgün. Zaten sıralı sistem L P G'miz var. Şu an benzinde çalıştı. Biraz sonra tüpe de geçecek. Double tape'imiz hemen açıldı arkadaşlar. Şöyle bir ses sistemini de duyurayım çok kısa arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu böyle kalacak çünkü biliyorsunuz telif diye bir durumumuz var. Şöyle sunroof'umuzu da bir göstermek istiyorum. Şu an arka tarafı arkadaşlar açık. Şöyle hemen çeviriyoruz. Tertemiz, çevirmesi falan da çok yumuşak arkadaşlar. O da düzgün. Şöyle komple de sunroof'umuzu açabiliyoruz. Haydi gidelim şimdi. Bire taktım. Şöyle bir yürüyelim. Sesine soluğuna bakalım arkadaşlar. Yani yürüyeni falan bayağı düzgün, hoşuma gitti. Bir de üç senelik sahibinden aldım zaten arkadaşlar bu aracı. Yani üç yıllık binen bir insan, bir de çocuklarıyla binen bir insan. Bu arabada genel olarak her şeyine dikkat etmiş zaten. Öyle bir zarar ziyanlık bir durum söz konusu değil. Her yeri düzgün çalışıyor. Frenleri vesaire düzgün. Herhangi bir eksik noksan durumu söz konusu değildi. Dün işte alacak abimiz şimdi uzun yola gideceği için dün bir de ustamıza götürdüm ben. Yine bir kontrol aşamasından geçittirdim. Ne olur ne olmaz, hani uzun yola gidecek, burada gözümüzden kaçan vesaire herhangi bir şey vardır diye. Ben onu özellikle sordum arkadaşlar. Şu tavanı da kapatayım, ses gelmesin. Öyle çok kolay, hızlı bir şekilde kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıt diye kapanıyor. Arabamızın bütün aksamı bu şekilde arkadaşlar. Yürüyeni falan gördüğünüz gibi çok güzel. Bunlar ekstra güçlüdür, ekstra hızlıdır.
Ve bunların yakıt olarak da bir altılardan daha iyidir arkadaşlar. Bu araçlarda daha güçlü motorlar olduğu için daha az gaza basarsınız arkadaşlar. Daha az gaza da bastığınız için daha az yakıt yakacaksınızdır. Gördüğünüz gibi içi dışı her şeyi temiz ve düzgün. Sunroof'u vesaire güzel çalışıyor. Eksik noksan herhangi bir şey söz konusu değil. Yani ben gayet memnun oldum arkadaşlar bu araçtan. Size öyle söyleyebilirim. Alacak abimiz de inşallah uzun süre keyifle güzel güzel kullanır. Yani çekişi falan zaten hani hiç konuşmaya gerek yok. Dediğim gibi yeni nesil ve bir sekiz motordan bahsediyoruz. Bu arabanın çekişi diğerlerine oranla çok çok daha yüksek. Hani öyle rampalarda vitesten düşeyim, işte aman bu vitesi yemedi bir alt vitese geçeyim vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Rampa yukarı bile olsa biraz önce gördüğünüz gibi bir iki üç direkt çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde güç kaybı vesaire yaşamıyor. Çünkü zaten Ford'un işi tork üretmek. Tork konusunda çok iyiler. Bunun üstüne bir de ekstra olarak aracımız daha da büyük bir motora sahip olduğu için çok keyifle gidiyor. Bütün yol deneyimini de size bir göstermiş oldum. Yukarıdan da güneş geliyor. Sunroof'tan güneş şu an yüzüme vuruyor. Böyle gayet temiz ve düzgün gidişi var arkadaşlar. Ben gayet hoşnut kaldım bu aracın gidişinden. İnşallah alan abimiz de keyifle, rahat bir şekilde kullanır. Evet dostlar, bu videodan da bu kadardı. Rampa yukarı şöyle biraz gazlayarak bitireceğim. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.